Türk savunma sanayinin gözbebeği projelerinden HÜRJET, Amerikalıları ve İtalyanları geride bıraktı, İspanyolların ilk tercihi oldu. Türkiye için kritik bir eşik daha aşılmış oldu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı Gökhan Uçar da Madrid'de anlaşmayı değerlendirdi. Projenin önemli bir kilometre taşı olduğunu belirtti.
Uzun süredir üzerinde çalıştığımız TAİ'nin, SSB'nin üstünde çalıştığı bir projenin önemli bir merhalesi.
Uçar, İspanya Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın personelini eğitmek için eğitim uçağı aradığını belirtti. Bunun için bir ihale açtıklarını söyledi. Amerikalılar ve İtalyanların da ihalede yer aldığını hatırlattı.
Buna alternatif olarak bir eğitim uçağı arıyordu. Bir ihale yaptı. Dünyada Amerikalılar, İtalyanlar ve biz yarıştık. Çok şükür bizim uçağımızı beğendiler.
Uçar, Hürjet'in kendi klasmanında dünyadaki diğer ülkelere nazaran daha yeni teknolojiye sahip olduğunu vurguladı.
Bizim daha yeni teknolojimiz var. Yani dünyadaki ülkelere nazaran böyle bir avantajımız var. Belki biraz arkadan geldik ama hızlı koştuk. Yakaladık. Bazı alanlarda geçtik pek çok ülkeyi. HÜRJET özelinde de bizim uçağımız daha yeni bir uçak.
Türkiye ve İspanya arasındaki nihai anlaşmanın yıl sonunda imzalanması hedefleniyor. Türkiye artık kendi ihtiyacını kendi karşılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna vurgu yapmıştı. Artık kapısı çalınan bir ülke olduk diyerek anlaşmayı değerlendirmişti.
Ürün almak için başkalarının kapısını çalan bir ülkeyken hamdolsun artık kapısı çalınan bir ülke olduk. Aynı başarı hikayesini eğitim uçağımız Hürjet'le yakalamak istiyoruz. Dün İspanya'da HÜRJET projemiz için önemli bir mutabakat imzalandı. Dikkat edin, İspanya diyorum ha, çatladı kapı değil. Mutabakat neticesinde Airbus ve TUSAŞ Hürjet'in İspanya Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girmesi için ortak çalışma yapacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyadan da paylaşımda bulundu. Bir dönem olmadık bahaneler öne sürülerek ülkemize verilmeyen İHA-SİHA teknolojisinde şimdi dünyada parmakla gösterilen konuma geldik ifadelerini kullandı. Erdoğan, HÜRJET ve diğer projelerle Türk savunma sanayinde yeni başarı hikayeleri gerçekleştirmek istediklerini belirtti.
Durmak yok, yola devam diyerek daha fazlasını yapmak için daha çok çalışacağız.
İran Cumhurbaşkanı